Sınırlarımızın ötesine uzanacağız demiştik. Çin Medya Grubu Türkçe Servisi muhabiri Çinyan canlı yayınımızda. Çinyan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Evet, bu hafta gündeminizde, Çin'in gündeminde neler var senden dinleyelim. Buyurun, söz sizde.
Evet, bu hafta öncelikle Çin genelinde on yedi Ağustos'ta coşkuyla kutlanan Güz Ortası Bayramı hakkında bilgi vermek istiyorum. Güz Ortası Bayramı diğer adıyla Ay Bayramı, Çinlilerin geleneksel ay takvimine göre her yılın sekizinci ayının on beşinci gününde kutlanıyor. Ve bugün sonbaharın mevsimi ortası olarak biliniyor. Dolayısıyla güz ortası adı de veriliyor. Ve ayın bugün tam yuvarlak halini alarak birlik, bütünlük ve huzuru temsil ettiğine inanan Çinliler bu bayramı kutlamak için aile fertleri ile bir araya geliyor. Ayı izleyerek ve ay çöreği e, yiyerek kutluyor. Beijing'de bu e, e, bayram da coşkuyla kutlanıyor e, ve e, Beijing'de muhteşem bir fener gösterisi e, düzenlendi e, ve e, bu fener gösterisinden e, yirmiden fazla e, aydınlatma tesisi e, gösteriliyor e, ve bu sergide ileri teknolojilerle Çin kültürüne ve Çin geleneğine dair unsurlar göz kamaştırıcı bir şekilde ortaya koyuluyor. Ve Beijing'in dışında bu bayram Çin'in çeşitli bölgelerinde birbirinden zengin içerikli yöntemlerle kutlanıyor. Şimdi ben hemen Çin Uluslararası Hizmet Ticari Fuarı hakkında bilgi ver, vermek de istiyorum.
Hı hı. Lütfen.
iki bin yirmi dört Çin Uluslararası Hizmet Hizmet Ticareti Fuarı on iki ve on altı Eylül tarihleri arasında Beijing'de düzenlendi. Ve bu fuara seksenden fazla ülkeden katılım sağlandı ve dünyanın en güçlü beş yüz şirketinden dört yüzün fazlası bu fuara katıldı. Ve E, yüzden fazla işletme ve kuruluşun e, iki yüzden fazla yenilikçi e, başarıyı tanıttığı açıklandı. E, ve bu e, yeni teknolojiler ve uygulamaların sergilendiği bu fuar kapsamında toplantılar, e, iş görüşmeleri, e, forumlar da düzenlendi. E, fuardan e, e, fuardan büyük veri, e, uydu, bilgi işlem gücü, sıfır karbon teknolojileri e, gibi e, en yeni teknoloji ve uygulamaların yanı sıra e, dijital e, kültür ve turizm, e, akıllı eğitim ve akıllı spor e, gibi alanları e, kapsayan e, hizmet e, uygulamaları da tanıtıldı.
Hı hı.
E, Çin Uluslararası Hizmet e, Ticareti Fuarı artık uluslararası işbirliğini e, derinleştirmek için ünlü bir platform haline geldi ve bu fuarın bitiminde e, bine yakın e, işbirliği anlaşması e, imzalandı. E, son olarak e, şimdi ülkede Çin'de e, faaliyet gösteren demir yolun e, durumuna dair son verileri paylaşmak da istiyorum.
Evet.
E, Çin'in güneyindeki Guangdong eyaletinin Meizhou kentini bu eyaletin merkezi e, Guangzhou şirketiyle bağlayan e, e, demir yolu kısa süre önce hizmete girdi. Böylece ülke genelinde faaliyet gösteren demir yolunun toplam uzunluğu yüz altmış bin kilometreyi aştı. Ülke genelinde e, faaliyet gösteren yüksek hızlı demiryolunun uzunluğu da kırk altı bin kilometreyi aştı. Çin, Çin'in demiryolu artık e, ülkenin kentsel, kentsel bölgelerinin büyük bir kısmına hizmet veriyor. E, nüfusu iki yüz binin üzerinde olan şehirlerin yüzde doksan dokuzunu kapsıyor. Yüksek hızlı tren ise e, nüfusu beş yüz binin üzerinde olan şehirlerin yüzde doksan altısına hizmet veriyor. Ve diğer yandan Çin'de hizmete girmesi planlanan hızlı tren demiryolunun yüzde seksenin inşasına e, tamamlandı. E, şimdi e, Çin'den aktaracaklarımız bu kadar.
Çinyan, size çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için. E, kolaylıklar diliyoruz.
İyi yayınlar.
Sevgili seyirciler, Çin'in gündemi böyleydi. Şimdi haberlerle devam edelim. Az önce askıda yemek kampanyasının bir haberini vermiştik. Kent lokantaları yurtta artık kırk dokuza ulaştı sayısı ve askıda yemek uygulamasının da başlayacağını duyurmuştu kent lokantalarında. Özgür Özel C H P lideri. Şimdi zaten artık bu yüksek enflasyon malum, gıda enflasyonu derken askıda ekmek, askıda simit, askıda yemek uygulamalarına alıştık. Ne oluyor? Gücü olan, maddi gücü yeten askıda e, yemek, askıda ekmek uygulamalarına destek veriyor. E, parasal bir yardım yapıyor ve gücü yetmeyenler ücretsiz bir şekilde buna ulaşabiliyorlar. Şimdi artık bu daha da ilerledi. Yani askıda yemekle kalmıyor artık. Askıda kırtasiye uygulaması da başladı. Çünkü malum kırtasiye masrafları, eğitim masrafları da artık çok fazla ve velilerin belini büküyor. Bu eğitim öğretim dönemi başlangıcında da bunu gördük. Velilerin bu yönde şikayetleri çok fazla. Balıkesir'in Burhaniye ilçesinde bir işletmeci başlattı bu uygulamayı, askıda kırtasiye uygulaması ve çok büyük ilgi gördü. Uygulamayı üç yıldan beri devam ettirdiklerini anlatan işletmeci Tuncay Civelek, bugüne kadar yüz yetmiş bin liralık kırtasiyenin ihtiyaç sahiplerine ulaştırıldığını söyledi.
dört yıldır burada hizmet veriyoruz. Ee, çeşitli faaliyetlerimiz var. Fotokopi olsun, bütün kırtasiye ihtiyaçlarını karşılayabiliyoruz herkesin. Askıda kırtasiye kampanyamız var. Daha doğrusu öyle bir tabelamız var. üç yıldır devam ediyor. Yoğun bir talep görüyor. Ee, bu sene hemen hemen nereden baksan elli altmış bin liralık bir talebimiz oldu. Karşılayan yardımlar yardım edildi. elli altmış bin T L'lik bir yardım edildi. Bunun elli beş bin lirasını ihtiyaç sahiplerine dağıttık. Gayet memnun karşıladılar. Yakın esnaflarımız çevre ilçelerden, diğer illerden bayağı bir destek aldık ve devam ediyoruz. Tabii ki kırtasiye bayağı pahalı. Tabii bunun yanında yani e, çok yüksek meblağlara ihtiyacı olanlara, üç dört ailesi olan çocuklara bir kısmını oradan, yani askıda kırtasiye karşılıyoruz, bir kısmına biraz indirim yapıyoruz. O şekilde insanların sıkıntılarını çözüyoruz.
Yaklaşık bugüne kadar yaklaşık ne kadar böyle bir yardım oldu?
Hemen hemen üç yılda yüz yetmiş bin civarı, yüz yetmiş bin T L civarı bir yardım topladık ve bunu dağıttık.
Ticaret Bakanı Ömer Bolat İstanbul'da düzenlenen Global Liderler Zirvesi'ne katıldı. Bakan Bolat programın ardından basın mensuplarıyla bir araya geldi. Otomotiv ve emlak satışlarındaki düzenlemelere ilişkin açıklamalarda bulundu.
Oto fiyatlarında aşırı yükselişler vardı. Aldığımız tedbirlerle hem otomotiv piyasasında hem emlak piyasasında özellikle ikinci el satışlarda ciddi düşüşler oldu. Birinci el satışlarda da stabil bir durum son bir yıldır hamdolsun devam etmekte. Bu yaz boyunca çalıştığımız iki önemli düzenlememiz vardı. Emlak sektöründe tüketicileri korumak ve emlak piyasasındaki bazı manipülasyonları ve fiyat şişirmelerini engellemek için gerek satış noktasında gerekse kiralama noktasında mülk sahibinin ve birinci derece yakınlarının e, emlakçıyı e-devlet üzerinden girerek yetki vereceği emlakçıyı belirlemesi ve bu şekilde de güvenli satış veya kiralama işleminin gerçekleştirilmesi. Bu düzenlememiz on beş Eylül'de başladı. E, şu anda e, deneme safhasında bir Ocak'tan itibaren kesin olarak yürürlüğe girecek. Bir diğer önemli düzenlememiz de motorlu taşıt e, satışlarında yayınladığımız yönetmelik oldu. Yine burada da e, özellikle araç satışlarında e, çeşitli e, tüketici mağduriyetleri oluşmaması anlamında e, yirmi yedi Eylül'de başlayacak olan güvenli ödeme mekanizması, e, onun da hazırlıkları tamamlanıyor. E, böylece e, hem emlak hem otomotiv gibi tüm vatandaşlarımızı yakından ilgilendiren e, bu iki önemli alanda e, piyasada e, çok ciddi bir güven sağlanmış olacak, tüketici mağduriyetleri önlenmiş olacak ve böylece e, ödeme açısından da e, alıcıyla satıcı arasındaki ihtilaflar ortadan kaldırılacak.
Evet, Ticaret Bakanı Ömer Bolat da anlattı. İkinci el araç alışverişinde artık yeni dönem başlıyor. Ticaret Bakanlığı ve Türkiye Noterler Birliği işbirliği ile ikinci el araç alışverişini çok daha güvenli hale getirmek için güvenli ödeme sistemi geliştirildi. yirmi yedi Eylül'den itibaren zorunlu hale gelecek olan uygulamayla önce satıcı güvenli ödeme sürecini başlatacak. Satışın onaylanmasıyla para satıcının hesabına geçecek. Uzmanlar dolandırıcılık riskinin önleneceğini söylüyor.
Önce satıcı ya bankanın web sayfasından ya mobil uygulamasından veyahut da bizzat şubesine gitmek suretiyle Güvenli ödeme ile ilgili işlemini başlatmış olacak. O da şöyle, bu sistemlerden birine girdiği zaman kendi adını, soyadını, T C'sini ve satacağı arabanın plakasını girmiş olacak. Girdikten sonra bu sefer alıcının adını, soyadını ve T C'sini girmiş olacak. Girdikten sonra bir referans numarası verilecek. O referans numarasına istinaden alıcı belirtilen meblağı hesaba yatıracak. Ondan sonra birlikte noterliğe gidecekler. Noterliğe gittiğinde zaten sistem otomatik olarak güvenli ödemenin hem meblağını hem de taraflarını arabayı göreceği için işlem başlatılmış olacak. Noterlikte yapılan işlem bittiği anda alıcının hesaba yatırmış olduğu para otomatikmen beş dakika içerisinde satıcının hesabına geçmiş olacak. Dolayısıyla hem alıcı hem satıcı güven içerisinde işlemi yapmış olacaklar. Şöyle, zaten noterlik kurumu güven kurumu. Bizim varlık sebebimiz kamu düzeninin sağlanmasına yönelik faaliyetlerde bulunmak. Bu güvenli ödeme de onun bir parçası. Güvenli ödeme ile birlikte hem alıcının hem satıcının olası sahte banknot, dolandırılma, ondan sonra para sayma gibi zamandan tasarruf yapma gibi olumlu tarafları söz konusu olacak. Şimdi bir defa para transferi güvenli hale gelecek. Sahtecilik önlenmiş olacak. Hizmette sağlanan kolaylık nedeniyle memnuniyet artacak vatandaşta. Bir de kamu düzeni sağlandığı için devlete güven artacak. Bu gibi olumlu yönleri olacak. Biz sistem olarak hazır hale getirdik. Özellikle sistem ikiye ayrılmak suretiyle uygulanmaya konuldu. yirmi yedi Ağustos tarihi itibariyle yetki belgesine dayalı olarak veyahut da yıl içerisinde üçten fazla satış yapan vatandaşların da yetki belgesi sahibi statüsünde kabul edilmesiyle bunlar bu kapsama alındı. Bunun dışında kalan bütün gerçek ve tüzel kişilerin uygulamaları ise yönetmelik gereği bir ay sonra uygulanması başlanacağı için yirmi yedi Eylül'den sonra bunlar da kapsama dahil edilecek. Dolayısıyla çok istisnalar dışında bütün ikinci el motorlu kara taşıtları bu kapsama dahil olmuş olacak. Bununla hem alıcının hem satıcının güven içerisinde para transferlerini yapmasına biz vesile olmuş olacağız.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Ankyros on altıncı Uluslararası Demir Çelik, Döküm, Demir Dışı Metalurji Teknolojileri, Makina ve Ürünleri İhtisas Fuarı'nın açılışına katıldı. Kacır, sanayi üretiminde iklim krizinin etkilerine vurgu yaptı.
Hem Ticaret Bakanlığımızla hem diğer tüm paydaşlarımızla çok yakın ve sıkı bir çalışma içindeyiz. Hiçbir sektörümüzü, hele ki demir çelik gibi ana sanayi sektörlerimizi asla yalnız bırakmayacağız.
Metal sanayimizi dünyada hak ettiği noktaya taşımak için ihtiyaç duyulan destek enstrümanlarını ve programları devreye almaya devam ediyoruz. Küresel trendler bize önümüzdeki süreçte metal sanayinin önemli değişimlerin şafağında olduğunu gösteriyor. Sürdürülebilirlik, süreklilik, dijital ve yeşil dönüşüm, enerji maliyetleri, verimlilik gibi hususlar sektörde uzun vadeli başarının belirleyicisi olacak. Temiz üretimin ön plana çıkmasıyla beraber sizlerin de yakından deneyimlediği üzere dünyada iklim değişikliği ile mücadele politikaları hız kazanıyor. İklim değişikliğinin sanayi ve teknoloji politikalarıyla bağlantısı da giderek güçleniyor. Türkiye yüzyılında iki bin elli üç net sıfır emisyon hedeflerimizle uyumlu yeşil dönüşüm yatırımlarının gerçekleştirilmesi, sürdürülebilir, verimli ve çevreci bir üretim altyapısı kurmak bizler için tercihten öte bir zorunluluğu ifade ediyor. Bu anlayışla üretim zincirlerinin ilk aşamalarında lokomotif sektörlere temel girdi sağlayan alüminyum, çelik, gübre ve çimento sektörleri için düşük karbonlu yol haritalarımızı hazırladık. iki bin elli üç net sıfır emisyon hedeflerimiz doğrultusunda bu dört sektörde mevcut tesislerin uyumu ve yeni kapasitelerin karbonsuzlaşma gereksinimleri için iki bin elli üç yılına dek yetmiş bir milyar dolarlık yatırım ihtiyacı öngörmekteyiz ki bunun otuz bir milyar doları çelik sektörü içindir. Sınırda karbon düzenlemesinden yoğun olarak etkilenecek sektörlerimizin yatırım ihtiyacını adresleyen çalışmalarla beraber yeşil dönüşüm için gerekli finansman ve teknoloji geliştirme ihtiyacını karşılayan mekanizmaları da devreye alıyoruz. O S B'lerimizin yeşil altyapı yatırımlarını desteklemek için üç yüz milyon dolar bütçeli Türkiye Organize Sanayi Bölgeleri Projesi'ni Dünya Bankası ile birlikte başlattık. Hayata geçireceğimiz Türkiye Yeşil Sanayi Projesi ile de dört yüz elli milyon dolarlık finansmanı yine Dünya Bankası kaynaklarıyla sanayicilerimizin, KOBİ'lerimizin ve yeşil teknoloji girişimlerinin hizmetine sunduk. Yatırım teşviklerimizi daha etkin mekanizmalarla ikiz dönüşüme yönlendirmeyi hedeflediğimiz yeşil dönüşüm ve dijital dönüşüm destek programlarımızı hayata geçirdik.
Sevgili seyirciler, tarımı, teknolojiyi ve finansı bir araya getirdiği tarım ihtisas şubelerini yaygınlaştırmaya devam eden Türkiye İş Bankası Tekirdağ Malkara Şubesi'nin açılışını gerçekleştirdi. Açılışa çiftçilerin ilgisi oldukça yoğundu.
Bugün Tekirdağ Malkara'da Türkiye İş Bankası'nın Tarım İhtisas Şubesi açılışı gerçekleştirildi.
Bankanın yüzüncü yılı olmakla beraber İş Bankası'nın e, Malkara'daki elli sekizinci yılı. Tam bin dokuz yüz altmış altı yılında Malkara şubemizi açmışız. O günden bu zamana da Malkara halkına hizmet etmeye e, gayret gösteriyoruz.
Açılış töreninde Agro T V mikrofonlarına konuşan Türkiye İş Bankası Genel Müdür Yardımcısı Sezgin Yılmaz, Türkiye'de şu ana kadar elli altı tarım ihtisas şubesi açtıklarını belirtti, yeni hedeflerini anlattı.
Klasik bankacılık e, işlerinin yanında tarım ihtisas şubelerimizin hemen tamamında az önce içeride örneğini gördüğümüz gibi değerli tarım yazarları, e, önder çiftçiler, e, tarım ekonomisi e, alanında e, önde gelen hocalarımız, üniversite hocalarımız e, buraya gelip e, çiftçilerimizle ilgili gerek Türkiye tarımının, gerek yerel tarımın, gerekse münferit çiftçinin e, o yörede ürettiği ürünle alakalı muhtelif soru, cevap veya değerlendirmelerini birlikte e, paylaşıyorlar.
İş Bankası Tarım Bankacılığı Pazarlama Müdürü Zafer Arslan da tarım ihtisas şubelerinin bir bilgi merkezi olduğuna dikkat çekti, şubelerin faaliyetleriyle ilgili önemli ayrıntılar paylaştı.
Biz tarım ihtisas şubelerimizi aslında çiftçimizin, üreticimizin, üreten çiftçimizin kadim bilgisi ve bizim bilgimizin birleştiği, bunun yanında tarım yazarlarının, üniversite hocalarımızın, önder çiftçilerimizin bir araya geldiği, bilginin paylaşıldığı merkezler olarak konumlandırıyoruz. Biz tarımda tarım, teknoloji ve finansın etkin bir şekilde kullanılmasıyla verimliliğin arttırılabileceğini, girdi maliyetlerin azaltılabileceğine inanıyoruz. Stratejimizi de bunun üzerine zaten e, kurmuş durumdayız.
İmece Mobil Genel Müdürü İlker Mehmet Sağlam ise İmece Mobil uygulamasının çiftçilere sağladığı katkıları ve geri dönüşleri aktardı.
İmece Mobil uygulaması çiftçilerimizin dijitaldeki kahyası. Çiftçilerimiz İmece Mobil uygulamasında tarlalarını, ürünlerini kaydederler, arazilerini uydudan izlerler, sulama önerilerimizi alırlar, ziraat mühendislerimize istedikleri soruyu ücretsiz olarak sorabilirler. Toprak analizi olan e, üreticilerimiz gübreleme programlarını, tavsiyelerini ürünlerine özel alabilirler. Bunun yanı sıra çiftçilerimiz İmece Mobil uygulamasından tarım odaklı, tarım kredisi odaklı çalışan bankaların finansman imkanlarını karşılaştırabilir, anında dijital kanallardan başvurup kredi kullanımı yapabilirler.
Daha sonra açılışı yapılan şubede Türkiye İş Bankası'nın Meraklı Tohum Projesi kapsamında çocuklara tarım konulu yaratıcı drama etkinliği düzenlendi. Tekirdağ Malkara Tarım İhtisas Şube açılışına tarım yazarı Ali Ekber Yıldırım da katıldı. Yıldırım, çiftçilere Türkiye'nin tarımsal üretimdeki potansiyeline, tarım alanında karşılaşılan zorluklara ve çözüm yollarına önerilerde bulundu.
Bu haberle programımızın sonuna geldik ve haftayı da bitirmiş olduk. İyi hafta sonları, güzel hafta sonları diliyorum hepinize. Hafta başında pazartesi saat on ikide görüşmek üzere. Hoşça kalın.